Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle dünyanın şekli konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Evet, ilk sorumuzda başlıyoruz. Dünya modeline bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız? Evet, sorumuzu yaparken dünya modelinden yararlanacağız. Dünya küreye benzer. Evet, dünya modeline baktığımızda dünyanın küreye benzediğini görebiliyoruz. O zaman A seçeneği doğru diyorum. B seçeneğine bakıyorum. Dünya üzerindeki insanların yaşadığı alanlar. Evet, dünya modeline bakarak insanların yaşadığı konusunda şu, e, dünya modeli üzerinde karar veremiyorum. O yüzden e, buna ulaşamıyorum. C seçeneği dünya üzerindeki denizlerin bulunduğu alanlar. Evet, dünya modeline baktığımda denizleri görebiliyorum. O zaman dünya modeline bakarak B seçeneğine ulaşamam. B noktasından harekete geçen bir uçak hep aynı yöne doğru giderse hangi noktaya ulaşır? Evet, uçağımız şu an B noktasında. Hep aynı yöne doğru gittiğinde uçağımız tekrar ilk başladığı noktaya gelecek. Yani ilk başladığı B noktasına geri, geri ulaşacak. O zaman cevap B seçeneği diyorum. Boş bırakılan yerlere sırası ile aşağıdaki kelimelerden hangisi gelmelidir? Dünyamızın şeklidir. Evet çocuklar, dünyamızın şekli ünitesinde bunu anlatmıştım. Dünyamızın şekli küreye benziyordu. O zaman buraya küre yazıyoruz. Dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk kişidir. Dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk kişi çocuklar Pisagor'du. Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiş fakat bilim insanları dışında buna çok fazla inanan olmamış. Evet, buna göre küre ve Pisagor olan seçeneği buluyorum. C seçeneği küre ve Pisagor ikisi bir arada verilmiş. C seçeneğini işaretliyorum. Limandan uzaklaşan bir geminin bacasının en son görülmesinin sebebi nedir? Evet çocuklar, eğer dünyamız düz bir tepsi gibi olsaydı gemiyi, geminin uzaktan gelirken hepsini görecektim. Küçük görecektim ama geminin tamamını görebilecektim. Fakat dünyamız yuvarlak olduğu için geminin önce dumanını, sonra bacasını, sonra geminin bir kısmını ve daha sonra ise geminin tamamını görüyorum. Bunun sebebi dünyanın yuvarlak olması.
Denizcilerin kullandığı teleskopu geliştirerek uzayı gözlemleyen ilk bilim insanı kimdir? E, seçeneklere bakıyorum. Magellan. Magellan çocuklar dünyanın etrafında tam bir tur atan ilk kişiydi, yani denizci. Kristof Kolomb da denizciydi. O da Amerika kıtasını keşfetmişti. Galile ise denizcilerin kullandığı teleskopu geliştiren ve uzayı gözlemleyen ilk bilim insanı. Evet, B seçeneğini işaretliyorum. Dünyamız aşağıdaki geometrik şekillerden hangisine benzer? Çocuklar, dünyamızın şekli bir top gibi yuvarlaktı. Küreye benziyordu. O zaman B seçeneği diyorum. Dünyamız yuvarlak olduğunu ispatlamak isteyen bir kişi yukarıda limana yaklaşan, limana doğru yaklaşan geminin hareketlerini nasıl sıralamalıdır? Evet, dünyamız yuvarlak olduğu için bu şekilde görülüyor. Önce çocuklar uzaktan gelen geminin önce dumanını görürüm. Daha sonra bacasını, sonra geminin bir kısmını, sonra ise tamamını görürüm. Ona göre önce iki, sonra dört, sonra bir ve en sonda üç diyorum. iki, dört, bir ve üç seçeneklere bakıyorum. iki, dört, bir ve üç C seçeneğinde verilmiş. C seçeneğini işaretliyorum. Verilen bilim insanlarından hangisi dünyanın küreye benzediğini savunan araştırmalar yapmamış, yapmamıştır? Evet, verilen seçeneklere bakıyorum. Pisagor çocuklar dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk kişiydi. Biruni de dünyanın e, yuvarlak olduğunu söyleyen bilim insanlarından. Fakat Edison e, bu konuda araştırma yapmamış. Şekline bakıyorum ve B seçeneğini işaretliyorum.